Ben ışıklar içinde karanlıktayım. Kaybolan yıllarımı aramaktayım. Sessiz sedasız uzaklaştılar benden. Ne bir dost hatırlattı ne de bir yaren. Ruhum varlığının içinde kayıp, ne ben ona layığım ne de o bana layık. Ay saklandı dünyanın ardına ve ben varamadım cahilliğimin farkına. Kalem kuvvet kazandı elimle, ben bunu göremedim dünya gözümle. Belki dostlar hatırlar sözümle, o zaman nefesim yayılır gökyüzünde. Bir çember ateşler içinde, umutlar kaybolur çemberin içinde. Hatırlatır bize hayatın gerçeğini, hayat ise gerçeklerin peşinde. Ve bir dağda gözükür duman, sona yaklaşır bir şeyler uman. Çaresizliğini fark etmiş olan, kaybeder hayatını işte o an.